Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Canım Annem setinden yepyeni düğün hazırlıklarından yepyeni kareler paylaşmaya devam ediyoruz. TV8'in sevilen dizisi yepyeni bölümleriyle ekranlara gelecek. Herkes dizinin son bölümünü çok merak etti ve tabii gelecek haftada neler olacağı merak konusu. Haftalık fragman ise henüz yayınlanmadı. Eğer sizler de Canım Annem dizisiyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.